Planlı Plansız Sohbetler'in ilk konuğu Mimar Levent Çırpıcı. Levent Bey benim için çok kıymetli bir noktada. Çünkü çok uzun zamandır ismini duyduğum, üstad olarak benimsediğim bir mevkide. Bugün karşısında olmak beni çok heyecanlandırıyor. Kendisiyle de aynı şekilde paylaştım heyecanımı. Bugün ondan biraz hem ilk programımız olduğu için, ilk kaydımız olduğu için hem de onun karşısında uzun süredir olmayı beklediğim için heyecan konusunda destek bekliyorum kendisinden. Hoş geldiniz Levent Bey. Ben ilk önce aslında çocukluğunuzla başlamak istiyorum. Nasıl bir çocuktunuz? Çocukken en sevdiğiniz oyuncağınız neydi? Hangi alanlarda, mekanlarda vakit geçirmeyi severdiniz? Sokakta mı oynardınız? Daha içinize kapanık evlerde mi vakit geçirirdiniz? Biraz sizi tanımak açısından çocukluğunuzla ilgili birkaç soru sormak isterim.
Ben çok şanslı bir çocukluk geçirdiğimi düşünüyorum. Babamın asker olması nedeniyle birkaç farklı coğrafyada, farklı okullarda eğitim alma şansına sahip oldum ve çocukluğumun en azından lise sona kadar olan kısmında büyükçe bir vakiti sokakla birlikte, hani sokakta mı büyüdünüz derler ya, sokakta da büyümedim, sokakta yetişmedim ama sokakla birlikte gelişimimi tamamlamış bir çocukluk geçirdim ve gençlik geçirdim. O yüzden çok şanslıyım. Çocuklukta düşünüyorum hep kitap ve defter, kalem, çizmek ve küçük motosikletlerle birlikte oyun oynamak, ahşaplardan bir şeyler yapmak ve kırsal bölgede olduğumuzda sürekli bir takım ahşaplarla işte kama yapmak, ne bileyim evler yapmak küçük ve onları işte çitlenbikle, böğürtlenle doğadaki bulabildiğimiz renklendirici ne buluyorsak onlarla renklendirmek gibi faaliyetlerim oldu. Onları hatırladım şimdi bu soruları söylerken. Çoğunlukla dışarıda olmanın çok avantajını yaşadım. Sokakta, kırlık alanlarda oynadık. Şimdikilerle karşılaştırılmayacak kadar iyi şeylerdi. Ben de çok tabii katkısı olan şeyler oldu yani düşünüyorum şimdi. Çocukluğumdan gelen doğada olmak, ağaçlara tırmanmak, orada bulduğumuz dallardan bir şeyler yapmak. Yağmurlu hava var, işte tarlalar var bulunduğum yerlerde. Sonra İstanbul'a taşındık. İstanbul'da da bir sürü yerde benim gençliğim hep Sultanahmet, Vefa, Fatih. Oralarda geçti. Vefa Lisesi'nde okudum. Çok öğretici bir coğrafyaydı orası da. Sonra da işte okula girdik. Mimarlık eğitimine başladık. Öyle geçti.